Aracımız iki bin on beş model Mitsubishi A S X. Bu aracın sol ön camı otomatik, diğer camlar manueldi. Kumandadan uzaktan cam açma veya kapatma gibi özellikleri de yoktu. Sakarya'da Murat Albayrak ustamızın montajıyla, modül montajıyla bu fonksiyonları aracımıza kazandırmış olduk. Şu an araçtan indim ve camlar açık. Kumandadan bir kere kapatma tuşuna bastığımızda camlar otomatik olarak kapanıyor. Aynı şekilde kumandaya üç defa açma tuşuna bastığımızda da camlar otomatik olarak ön iki cam, sonra da arka iki cam otomatik olarak iniyor. Tekrar kilitlemeye bastığımızda önce arka iki cam, sonra ön iki cam otomatik olarak kalkıyor. Bu çoğu modülde tek tek inip kalkma yapıyor. Yani önce sol ön, sonra so-, sağ ön, sonra sol arka, sonra sağ arka. Bu da, e, açma kapama işlemini bayağı uzun tutuyor. Bu fonksiyonla, yani ikişerli ikişerli olmasıyla daha kısa sürede açılıp kapanıyor camlar. Bu da güzel bir özellik. Bir fonksiyon daha var. Sıcak yaz aylarında arabanın içi yanmasın diye, e, havalandırma modunu alabiliyoruz. Açma kapama, açma kapama yaptığımızda şu an camlar birer buçuk santim açıldı. Rüzgarlı olduğu için göremiyorsunuz siz ama birer buçuk santim açıldı. Ee, ve havalandırma fonksiyonu var. Tekrar kilitleye bastığımızda o camlar da kapanmış oldu. Aracın içinde de, e, manuel olan camların otomatik oluşunu göstereyim. Dediğim gibi normalde sadece bu, e, sol ön cam otomatik, diğerleri manueldi. Kontağımızı açalım. Bunun otomatik olması devam ediyor. Tek basışta camımız iniyor. Tek basışta camımız da kalkıyor. Bunlar öyle değildi. Basılı tutmak gerekiyordu. Şimdi bunları da bir defa bastığımızda cam otomatik olarak iniyor ve kalkıyor. Yarım açıp kapatmak istersek basılı tutuyoruz bu sefer. Basılı bıraktım ve durdu. Ama dokun çek yaptığımızda sonuna kadar iniyor. Aracımıza bu özellikleri Sakarya'da Murat Albayrak ustamızla kazandırmış olduk. Ee, aracıma uygun sokete soket bir ürün yoktu. Ee, birçok araç, araç için var bu arada. Ee, piyasada çok bulunan araçlar için sokete soket orijinal ürünler var. Benim aracım için yoktu ama Murat Albayrak Usta'nın, e, işçiliğiyle, el becerisiyle, e, çok orijinal bir modül montajı gerçekleştirmiş olduk. Ben memnun kaldım. Herkese tavsiye ederim.